Astrologlara ve astrolojiye ne kadar inanmamız gerekiyor? İnsanlar belirsizliği sevmiyor. Ne yapması gerektiği hususunda karar alabilmek için belirsizliği gidermek istiyor. Peki astrologlar insanları nasıl ikna ediyor? Öncelikle özgüvenleri çok yüksek. Kesin net konuşuyor. Onların özgüvenli hali insanları etkiliyor. Belki yirmi otuz tane madde söylüyor. Sonrasında o yirmi otuz madde içerisinde gerçekleşen üç beş tanesine bakarak işte ben sana bunları söylemiştim, nasıl haklı olduğumu gördüğün iddiasına giriyor. Aynı şekilde kendisine gelen insanları çok iyi gözlemliyor. Gözlemlemiş olduğu bu insanlara onların istek ve beklentilerine uygun yorumlar yapıyor. Diyelim ki eşinizle problem yaşıyorsunuz. Mesela boşanmayı düşünüyorsunuz. Onun karşısına gittiğinizde sizi şöyle bir tartıyor. Sizinle yapmış olduğu o kısa sohbetin içerisinde niyetinizi anlıyor. Arkasından da sen boşanacaksın diyor. Yani zaten sizin niyeti içerisine girmiş olduğunuz hususu size tavsiye olarak veriyor. Veya karşısındaki insan astrologlar herkes için söylendiğinde herkesin hoşuna gidebilecek olan cümlelerle yaklaşabiliyor. Yani insanlara etki edebilecek ve söylendiği zaman on iki tane burcun tüm mensupları tarafından kabul edilebilecek olan özellikler. Bu konuda yapılması gereken şey sağlıklı kaynaklardan kendinizi öğrenmeniz, sağlıklı kaynaklardan iletişim öğrenmeniz, sağlıklı kaynaklardan almış olduğunuz bilgilerle hayatın içerisinde kendi kendinize yeten bir insan olmanız.